Sevgili izleyenler, Sözlük Global'e hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz inşaat mühendisi Sinan Bey. Gençlere önerileriniz nelerdir?
Şu anda bu mesleği okuyan ve icra eden arkadaşlarımın bir yol haritası yok.
İnşaat mühendisi olarak sizi pandemi nasıl etkiledi?
İnsanlar bu betonlaşmadan, apartmanlardan çok sıkıldı. Özellikle pandemide
Sizi bu işe bağlayan, önemli kılan şey ne?
insanları mutlu etmeyi, bir şeyleri inşa etmeyi, arkamda iz bırakmayı çok seviyorum.
Bu kadar değersizleştirilmesi hakkında veya da hor görülmesi hakkında ne söylemek istersiniz?
O fiyat politikasını düşüren, kendimizi de- değersizleştiren bizleriz.
Sinan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkürler. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Manisa'nın Demirci ilçesinde dünyaya geldim ve burada yaşantımı sürdürdüm bir süre. İlkokul ve liseyi bu ilçede tamamladım. Ondan sonra üniversite hayatıma Denizli'de devam ettim, Pamukkale Üniversitesi'nde. Daha sonra iş güvenliği ve yüksek lisans yaptım, iş güvenliği uzmanlığı üzerine. İş güvenliği eğitimi aldım. yedi senedir bilfiil şantiyelerde çalışmaktayım, görev almaktayım. Şu anda kendi doğup büyüdüğüm ilçede Diyanet İşleri Başkanlığı adına bir Kur'an kursu projesinde şantiye şefi olarak görevime devam etmekteyim. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki yaptığınız işten memnun musunuz?
Kesinlikle yaptığım işi çok seviyorum. İşe zaten severek seçtiğim bir bölüm. Severek de işimi yapıyorum. İşimden memnunum. Tabii ki işimizin olumsuz tarafları da var. Ama işimizi sevdiğimiz için bu olumsuz tarafları görmezden geliyoruz. Onların da bir şekilde bu zorlukların da üstesinden geliyoruz yani.
Pandemi dönemi çoğu sektörü olumsuz etkiledi. Peki sizin iş çevrenizde inşaat mühendisi olarak sizi pandemi nasıl etkiledi? Bu durumdan nasıl etkilendiniz? Bunun hakkında bahsedebilir misiniz?
Ee, tabii ki pandemi süreci her sektörde olduğu gibi bizde de olumsuz etkileri oldu. Ama e, biliyorsunuz ki barınma ihtiyacı e, temel ihtiyaçlar arasında. Ne olursa olsun vazgeçilebilir bir ihtiyaç değil. Bu süreçte farklı barınma ihtiyaçları ortaya çıktı. İnsanlar bu betonlaşmadan, apartmanlardan çok sıkıldı. Özellikle pandemide bunun daha da farkına vardılar. Bu yüzden artık yatay bir yapılaşma başladı. Herkes şahsına münhasır, kendine özel yapılar istedi. Biz de pandemiyle beraber bu isteğin farkına vardık. Kendimizi buna yönelttik. Bu yüzden pandemiden de e, olumlu şekilde ders çıkardık ve buna yönelik çalışmalar yapıp bunu lehimize çevirdik diyebilirim.
Peki gelecek hedefleriniz arasında inşaat mühendisi olarak neler var? Bunlar, bunun hakkında bahseder misiniz?
Gelecek hedeflerim arasında öncelikle şu var. Ben bu mesleğe başladığımda çok büyük zorluklar yaşadım. Beklentilerim çok farklıydı. Güzel bir eğitim aldık. Çok zorluklarla eğitim aldık. Ancak ülkenin inşaat mühendislerine verdiği değer gerçekten hak ettiği değer değil. Bu yönde de devam etmiyor. Bu yüzden en çok gelmek istediğim nokta şu: arkamdan gelen kardeşlerime, bu mesleği yapacak insanlara yol açmak istiyorum. İlerledikçe onlara bir çalışma alanı yaratmak, onları bilgilendirmek, bilinçlendirmek istiyorum. Ve bunu az da olsa başarmaya başladığımı düşünüyorum. Sizlerin sayesinde artık onlara da ulaşabiliyorum. Gelecek hedeflerim arasında adımdan söz ettirmek, özellikle iz bırakmak istiyorum arkamda. E, son biliyorsunuz ki yaşam son bulabilen bir şey ve ben öldükten sonra da adım geçsin. Nasıl Mimar Sinan hala konuşuluyorsa bir inşaat mühendisi Sinan da her zaman izi dünyada kalsın isterim. Bu yönde çalışmalar yapıyorum ve elimden geldiğince de yapmaya devam edeceğim.
Çok teşekkürler. Gelecek hedeflerinizde başarılar dileriz. Peki bu hedeflere sarılmanızda aslında birazcık da önemli kılan, sizi bu işe bağlayan, önemli kılan şey ne?
Benim bu işe önemli kılan şey şu, gerçekten imkansızlıklardan ben buraya geldim. Yani küllerimden doğdum diyebilirim. Bir memur çocuğuyum. Kesinlikle inşaat mühendisliği yazmam bana tavsiye edilmedi. İşte baban müteahhit değil, sen yapamazsın, şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Ve ben insanları mutlu etmeyi, bir şeyleri inşa etmeyi, arkamda iz bırakmayı çok seviyorum. Ve bu öyle bir meslek ki yaptığınız şeyler yıllar boyu kullanılıyor, yıllar boyu hizmet alıyor. Gerçekten doğru hizmetler, doğru kullanım alanları yarattığınız zaman bunu her açıdan katkılarını görürsünüz. Hayır duası bile <laughs> alırsınız, öyle söyleyeyim. <laughs> Öyle güzel bir mesleğin içindeyiz. Bu hırs beni biraz da motive ediyor. Dediğim gibi yapamazsın kelimesi biraz da beni motive eden bir kelime. Kendi lehime çeviriyorum onu ve sürekli onun üstüne gidiyorum. Şu an birçok yaparsın denilen insana göre de ön konumda olduğumu söyleyebilirim. Kesinlikle bir şeyleri başarmanız için başkalarının motivasyonuna ihtiyacınız yok. Kendi motivasyonunuz çok önemli ve en önemlisi kendinizi tanımanız. Yani kendi sınırlarınızı bilmelisiniz. Ne yapacağınızı bilmelisiniz. Ben bu mesleğe başladığımda nereye geleceğimi biliyordum. Ve üniversite ikide çalışmaya başladım. Üzerine katarak devam ettim. Okuldan çıktığımda ne yapacağımı, nasıl ilerleyeceğimi çok iyi biliyordum. Yol haritam vardı. Ama şu anda bu mesleği okuyan ve icra eden arkadaşlarımın bir yol haritası yok. Onlar tamamen maddi kaygılar içinde ve nereden maddi bir kazanç sağlarlarsa oraya yöneliyorlar. Yani işinizi severek yaptığınız sürece ve bir şeylere inandığınız sürece maddiyatın geldiğine inanan bir insanım. Ve tamamen işimi severek yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Hiçbir zaman maddi kaygı gütmedim ve maddiyatın da bununla beraber geldiğini hissediyorum. Sizin gibi davet eden yayın kuruluşları ve diğer takdir eden insanlar sayesinde de giderek bu hırsım artıyor ve onur duyuyorum yani bu mesleği yaptığım için.
Bu arada birazcık da aslında genç inşaat mühendisi adaylarına da bazı şeylerde, bazı telkinlerde, bazı önerilerde bulundunuz. Ben şunu da sormak istiyorum. Birazcık bunu açabilirsek, bir inşaat mühendisi öğrencisi nasıl bir yol izlemeli? Genç bir inşaat mühendisi neler yapmalı? Birazcık bundan bahsedebilir misiniz? Gençlere önerileriniz nelerdir?
Benim gençlere en büyük önerim şu, kesinlikle başarısız insanlarla zaman geçirmek. Onların onlara en büyük eksisi şu olur, motivasyonunu düşürürler. Yani başarısız bir inşaat mühendisi mesleğin kötü olduğunu anlatır onlara. Para kazanamadığını anlatır, Sıkıntılarını anlatır. Ancak biliyorsunuz ki konut sektöründen bahsedeyim. En güzel örneği odur ülkemizde. Sürekli yeni konutlar, rezidanslar yapılmaya devam ediyor. Ve bunları yapanlar da biliyorsunuz ki illaki bir inşaat mühendisi. Onlar da inşaat mühendisi, işsiz kalanlar da inşaat mühendisi. Fakat biz neden motivasyonumuzu düşürmek için işsiz kalan mühendisleri tercih ediyoruz? Niye onlara örnek alıyoruz? Niye üsttekilere örnek almıyoruz? Onlara en büyük tavsiyem kesinlikle bir yerlere gelmiş, başarılarını kanıtlamış insanlarla zaman geçirsinler. Onlardan tavsiye alsınlar. Mümkünse stajlarını bu tür başarılı şirketlerde yapsınlar. Mobbingin olmadığı, özellikle insanların ezilmediği ve değerinde mesleğine ait işleri yapabildiği bir alan olsun. Yani bir inşaat mühendisine gidip de fotokopi çektirdiklerini biliyorum ben yani stajlarında. Böyle yerde staj yaparsanız kesinlikle mesleğe karşı motivasyonunuz düşer. Ama mesleğinizi icra ettiğiniz, keyif aldığınız, önünüzde gerçekten bu işin maddi ve manevi karşılığını alan bir insanla çalıştığınız veya öyle bir şirkette staj yaptığınız zaman neler yapılabileceğini gördüğünüz için onu yapmaya gideceksiniz. Ama neler yapılamadığını gördüğünüz zaman da hayal kırıklığına uğrayıp tamamen yapılamayacak kaygısına kapılır. O yüzden genç arkadaşlarıma en büyük tavsiyem lütfen kendilerini geliştirecek insanlarla vakit geçirsinler. Yani ben her zaman aşağıya bakmayı biraz yanlış görürüm. Hep yukarıya bakarım. Şükretmek çok önemli. Evet biliyorum. Ama bir şeyleri kazanmak için de yukarıya bakmak gerekiyor. Tırmanmak için de. Her zaman şükrediyorum. Her zaman nerede olduğumu, konumumu biliyorum. İnsanlığımı kesinlikle kaybetmiyorum. Ahlaki ve etik değerlere saygım sonsuz. Ama mesleki hırsımı da yitirmemek için her zaman kendimden yüksekte olanlara bakıyorum. Onlarla zaman geçiriyorum. O insanları arıyorum. Onlardan bilgiler ediniyorum. En büyük avantajımın da bu olduğunu düşünüyorum.
Peki konuşmanın başında şöyle bir şey söylemiştiniz. Mimar Sinan örneği vermiştiniz. Mimar Sinan yapıları gereği yüzyıllardır e, dilden dile dolaşan, tüm dünyaya ün salmış yapılar ortaya koymuş bir kişi. Şu anki mimar, inşaat mühendisliği gibi sektörlere baktığımızda eski değerinin, olması gerektiği değerinin olmadığını birazcık da görüyoruz. Hak ettiği değeri görmediğini birazcık da aslında dışarıdan bir gözle görebiliyoruz. Peki siz inşaat mühendisliğinin bir yapı ortaya koyabilmenin bu kadar değersizleştirilmesi hakkında veya da hor görülmesi hakkında ne söylemek istersiniz?
Öncelikle ben şunu söylemek isterim. Mesleğimizi tabii ki bu hale getiren biziz. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Yani ne demek biziz mesleğimizi bu hale getiren? O fiyat politikasını düşüren, kendimizi de- değersizleştiren bizleriz. Çünkü çok düşük ücretlere çalışmayı yeğliyoruz. Evet, bunda devlet koşullarının da etkisi var. Ona da katılıyorum. Devlet büyüklerinin de bazı yanlış hamleleri var. Özellikle üniversitelerin artması, eğitimin kalitesizleştirilmesi, işte birçok insanın bu mesleğe ulaşabilmesi kesinlikle bir sorun, bir problem. Ancak siz işinizi iyi yapıyorsanız, zaten belli bir kapasitenin üzerindeyseniz diğer insanların sizle aynı ünvanı almasının hiçbir sakıncası yok. Çünkü o insan sizin çözebildiğiniz teknik problemleri çözebilecek kapasiteye sahip değil. Bu sadece iki tane soru işaretlemekle meydana gelebilecek bir durum değil. Yani bu kapasite sizi piyasada da çalıştığınız ortamlarda da etkileyebilecek bir şey. Eğer bu kapasiteye sahipseniz çalışarak, yaşayarak, görerek, daha çok öğrenerek, zaten bu kapasite sizde varsa bir şeyler ekleyeceksiniz yani. Ama yoksa zaten kötü bir üniversiteden de mezunsanız zaten bunun sonu belli. O arkadaşlarımız piyasayı düşürdüğü gibi bu kaygıdan dolayı gerçekten teknik kapasitesi yüksek insanlar da artık bu piyasayı düşürmeye başladı. Ben biraz da aslında sistemim onlara karşı. Yani bilgi ve donanıma inanan insanların kendini nasıl söyleyeyim ucuza satmaması demek çok doğru olmaz ama biz de sonuçta bilgimizi pazarlıyoruz. Bilgimizi satıyoruz. Bu bilgimizi de çok ucuza, bu donanımımızı çok ucuza satmamamız gerekiyor. Çünkü biz bunları kolay elde etmiyoruz. Gerçekten zorlu aşamalardan geçiyoruz ve bu insanlara biz bunu çok cüzi miktarlarda bilgilerimizi veriyoruz. Bu çok doğru bir şey değil. O yüzden bunun bir an önce bir düzene sokulması gerekiyor. Bir birlik oluşturulabilir. İnşaat Mühendisleri Odası'nın da aslında buna bir katkı sağlaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Onların da bir katkı sağlaması gerekiyor. Vallahi yani ne desem artık boş. Yani yıllık dört bin T L şantiye şefliği yapan inşaat mühendisi arkadaşlarım var. Mimar arkadaşlarım var. Sorumluluklarını size şöyle ifade edeyim. Şantiyede meydana gelebilecek en küçük kazadan, en küçük imalat hatasından bu arkadaşlarımız sorumlu tutulacak. Ve taksirli adam öldürmeye kadar giden bir cezası var yani bu mesleğin. Çok ciddi bir iş yapıyoruz. O paraya bu işleri yapan insanlar zaten bu mesleğin ciddiyetini kaldırabilecek kapasitede insanlar değil. Ben öyle olmadığını düşünüyorum. Evet, hayat koşulları da bizi maalesef olumsuz etkiliyor ve benim hani buradan müteahhit firmalarına da seslenmek istiyorum. Büyük işler yapan insanlara da seslenmek istiyorum. Eğer siz insanların kafasındaki maddi kaygıları ve sosyal ihtiyaçlarını ekarte etmediğiniz zaman bu insanlardan zaten verim alamaz. Verim aldığınızı düşünüyorsunuz ama gerçekten siz o insanı verimli kullanamıyorsunuz. Yapılan yapılarda da bunu görüyoruz. Hep muhabbetler şöyledir. İşte Avrupa'da böyle değil, Avrupa'da şöyle değil, Almanya'da böyle değil, Amerika'da böyle değil. Yani normal. Bizim çok kaliteli bir mühendisimiz, mimarımız bile maddi ve sosyal hayat kaygılarından dolayı kendini dört dörtlük işe veremez.
Çok teşekkürler Sinan Bey. Sizin bir inşaat mühendisi sayfanız var. Birazcık da ondan bahseder misiniz? Orada aslında neyi amaçlıyorsunuz?
Ben bu inşaat mühendisliği sayfasını biliyorsunuz sosyal medya, Instagram mecrasında biraz böyle bir hareketlenme gördüm. Mimarlar, bir sürü insan böyle bir sayfadan insanlara yaptığı işleri gösteriyor. Ben ilk önce reklam kaygısı taşıyarak bunu açmadım. İnşaat mühendisi arkadaşlarımla bilgi ve becerilerimi paylaşmak ve onların bilgilerinden faydalanmak için açtım. Ve bu şekilde kullanıyorum şu anda. Birçok arkadaşım, öğrenci arkadaşlarım, meslektaşlarım bu konuda bana sorular soruyor. Ben onlara elimden geldiğince doğru cevaplar, doğru yönlendirmeler yapmaya çalışıyorum. Yetmediğim yerde doğru kaynaklara yönlendiriyorum onları ya da doğru insanlara yönlendiriyorum. Bu konuda onları bilgilendirmek istiyorum. Aynı zamanda ben inşaat mühendisliğini bir Sosyal meslek olarak görüyorum. O yüzden de bu sosyal kısmını da tamamlamak istiyorum. Yani inşaat mühendisliği sadece binalarda şantiye şefliği yapan, yollar yapan, konutlar yapan bir meslek değildir. Bugün büyük bankaların C E O'ları, çok büyük şirketlerin C E O'ları da inşaat mühendisidir. Yani biz aynı zamanda civil engineer diye geçen bir meslektir İnşaat mühendisliği İngilizce'de. Çok kapsamlı bir meslektir. Biz ekonomi dersleri de alıyoruz bu bina işte statik derslerinin yanında. Birçok beceriye sahibiz aslında. İnşaat mühendisleri de kendilerini bu konuda kısıtlamasın. Kendilerini illa bir alanda uzmanlaşmaya yöneltmesin. Yani önüne çıkan fırsatları değerlendirsin. Satış pazarlama alanından tutun, altyapı, içme suyu, kanalizasyondan yol, inşaat, konut, her türlü alanda hemen hemen kısım kısım yer almaya çalıştım öğrencilik hayatımda. Hepsini sezerek, tanıyarak, bu mesleği biraz daha yakından inceleyerek öğrendim. O yüzden de okulda benle aynı dönemde mezun olan arkadaşlarıma göre biraz daha şanslıyım. Bizde bir de meslek seçerken şöyle bir dezavantajımız var. Biz mesleği sadece abilerimizden, ablalarımızdan, komşularımızdan, öğretmenlerimizden duyduğumuz kadar biliyoruz. Meslekleri inceleme, tanıma fırsatımız olmuyor. Sadece onların aylık, yıllık getirilerine göre değerlendirmelerini yapıyoruz. Sevip sevemeyeceğimizi de bilmiyoruz. Her şeyden önce yirmi yedi yaşındayım. Kendimi tanımaya yeni başladım yani. Öyle söyleyeyim. Özelliklerimizi bile çok geç keşfediyoruz. Yani ben nasıl bir özelliğe sahibim? İşte çok iyi bir diksiyonum var, çok iyi konuşuyorum. E ben bir inşaat mühendisliği alanında bir pazarlamacı olabilirim. Biliyorsunuz inşaat mühendisliğinde böyle bir alan da var. Yani iskele satabilir, kalıp satabilir, işte tuğla satabilir, inşaat malzemesi satabilir. Aklınıza gelen her şeyi yapabilir. Çok geniş kapsamlı bir meslek. E kesinlikle koltuk ve ego sevdamımızın olmaması gerekiyor. Kendimizi tanımalıyız, sınırlarımızı bilmeliyiz. Bunları yaptığımız zaman her şeyin daha güzel olacağına inanıyorum. Bütün arkadaşlarıma, meslektaşlarıma, öğrenci kardeşlerime tavsiyem budur. Kesinlikle sizi insanlar moralinizi ve motivasyonunuzu düşürmesin. Buna izin vermeyin. Mesleğiniz hakkında söylenen olumsuz şeylere kulağınızı kapatın ve benim mesleğim için değil sadece her meslek için sevmeden o mesleği parası için ya da başka bir şey için yapmayın. Ünvanı için. Kesinlikle bu sizin için bir işkenceye dönüşecek. Bunu uygulamayın. İnanın seviyorsanız ne maddiyatına bakacak, ne ezildiğinize bakacak, ne sorunlarına bakacaksınız. Severek her gün uyanacaksınız. Bir hedefiniz de varsa o hedefe gitmek için elinizden gelen tüm çabayı göstereceksiniz. O yüzden ben e, günün nasıl geçtiğini inanın anlamıyorum. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Bugüne kadar çok şükür iş arama gibi bir kaygım olmadı. İnşallah bundan sonra da olmaz. Sürekli mesleğin içinde olduğum için, severek yaptığım için öyle bir kaygı taşımıyorum. İnanın maaşımın bazen ne zaman yattığını bile fark etmiyorum. Yani evet benim de maddi kaygılarım var ama gün içinde o kadar bir yoğunluk yaşıyorum ki üzerime vazife olmayan şeyleri bile yapmaya çalışıyorum. Yani bana bir şey yapın denildiğinde bilmiyorumdan daha çok ben bunu nasıl yapabilirim? Nasıl bu işin altından kalkabilirim? Tamamen buna odaklanıyorum. Bu da beni ayrı bir motivasyona itiyor. Bence başarının kaynağı da budur. Başarılı olduğumu da düşünüyorum açıkçası. Yaşıtlarıma göre, geldiğim noktaya baktığımda bir başarı söz konusu yani.
Sinan Bey, çok teşekkür ederiz. Peki Instagram sayfasından bahsettik. Sizi bulmak isteyen, size ulaşmak isteyen, inşaat mühendisliği konusunda sizden destek almak isteyen ya da fikir almak isteyen kişiler hangi hesap adıyla size ulaşmalılar?
Benim hesabım birleşik şekilde İnşaat Mühendisi, İngilizce karakterle İnşaat Mühendisi Sinan. Mühendisle Sinan birleşik. Onu da öyle bir avantaja çevirdim. İnşaat Mühendisi Nan. Yani bir kısmı Sinan'ın inşaat mühendisi kelimesinin içine giriyor. O şekilde arattıklarında beni bulurlar ya da İngilizce karakterle inşaat mühendisi yazdıklarında bu sayfadan simamı gördüklerinde en başta çıktığımı görüp beni takip edebilirler. Sayfam herkese açık. Orada ara kısmına tıkladıklarında da numaram da var. Oraya koydum. Çok önemli bir olay olmadığı sürece tabii gece rahatsız etmesinler ama yirmi dört saat boyunca telefonum açık. Elimizden geleni yapmaya çalışırız.
Çok teşekkürler Sinan Bey. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. İnşaat mühendisliği hakkında aktardığınız her türlü fikir için de ayrıca teşekkür ederiz.
Ben de sizlere çok teşekkür ederim. Beni ağırladığınız için. Çok büyük bir sayfasınız. Buradan geniş kitlelere ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Çok sağ olun, var olun. Saygıyla, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.